Çanakkale Valiliği tarafından valilik binasında yapılan görme engelli vatandaşlara binaya rahatça çıkabilmelerini sağlayan kanal yolu yapıldı. Bu yolu gören engelli vatandaşlar önce şaşırıyor, sonra karşılaştıkları bu hizmet karşısında hizmetlerini dile getiriyor.
Ayın 16'sı gibi. Var Sayın Valim. Var. Arkadaşlardan da çok teşekkür alıyoruz bizler nedeniyle. Şimdi bir eksiğimiz vardı. İçerinin krokisini çizdiriyorum Sayın Valim. Kabartmaları. Danışmaya bir akşam her gelen görme engelliye hangi katta, hangi bina birimleri var. Onların bir broşür şeklinde vereceğiz kabartma alfabenin. Elinde istediği gibi bulabilecekler Sayın Valim. Faydası oldu Sayın Valim.
Valilik tarafından hizmete sunulan kanal yolunu Görme Engelliler Derneği Başkanı İbrahim Battal hem uygulamalı olarak gösterdi hem de anlattı. Valinin engelli vatandaşlara karşı verilen değerin oldukça fazla olduğunu dile getiren Başkan Battal, Çanakkale Valinin görme engelliler için yapmış olduğu kanal yolu çok memnun edici. Valinin görme engelliler için yaptığı zemin Avrupa standartlarında ve ülkemizde de geçen yıl Ulaştırma Bakanlığı tarafından ulaştırma süresi altında yapılan zemin dünya standartlarına uygun yapılmıştır. 6.7 milim genişliğinde ve yükseğindeki noktalarda görme engellileri bastonu değdirerek yönlenmesini sağlayan yoldur. 5275 sayılı Görme Engelli Kanunu'na göre bunların 7 yıl içerisinde yapılması gerekiyordu. Bu görüntüden ziyade vatandaşa verilen bir hizmettir. Ülkemizin 81 il ilçesinde Çanakkale Valiliği engeller için kanalın yapıldığı tek valiliktir. Bu hizmeti bize sağlayan Sayın Valimize teşekkür ediyoruz dedi.
Çanakkale Valiliği'nin engelliler için yapmış olduğu, görme engelliler için yapmış olduğu hissedilebilir zemini biraz önce sizlerle beraber gezdik. Bu hissedilebilir zemin Avrupa Birliği standartlarında Japon standartı denilen ve ülkemizce de geçen yıl Ulaştırma Bakanlığı tarafından yapılan Ulaştırma Şurası'nda kabul edilmiş olan ölçülerde dünyanın her yerinde aynı olan bir hissedilebilir takip yüzeyidir. Bastonu koyduğumuzda bizi götüren kanallar görmüşsünüzdür. 6.7 milim kanal aralığı genişliğinde ve 6 kanalcıklıdır. Nokta nokta olan yüzeylerde görme engellilerin önünde bir engel olduğunu ve bastonu kullanmasını gerektirdiğini hissettiren dikkat yüzeylerdir. Biliyorsunuz 5378 sayılı Özürler Kanunu'na göre ve Geçici ikinci ve üçüncü maddesine göre bunların 7 yıl içinde yapılması gerekiyordu. Ancak bu süre bir yıl öncelikli olarak yapılamazsa 2 yıl daha uzatıldı. Bu yasal zorunluluktan ziyade vatandaşa verilen bir hizmetin göstergesidir. Ülkemizde 81 tane il var. Bu 81 il valilikleri içerisinde Çanakkale Valiliği engellilerin erişilebilir olarak dolaşabildikleri tek valilik binası. Bu anlamda biz Sayın Valimiz Güngör Azim Tuna'ya Türkiye Görme Engelliler Derneği olarak şükranlarımızı ve saygılarımızı sunuyoruz. Bizlere vermiş olduğu hizmetlerin önce insana verilen hizmet olarak baktığı için aynı duyarlılığı tüm kamu binalarından da bekliyoruz ilimizde.